Birini yanında oturuyormuş gibi hissettin mi? Ya da onu düşünürken seni arayıp mesaj attığı oldu mu? Bu şeyler başına geldiyse buna psişik bağlantı denir. Burada kilometrelerce uzaktayken birinin varlığını hissetmenin nedenlerinden ve bunun ne anlama geldiğinden bahsedeceğim. Birbirinizi düşünüyorsunuz. Kilometrelerce uzaktayken birinin elini sıktığını hissettin mi? Ya da yanağında yumuşak bir öpücük hissetme hissine ne dersin? Bunlar sevgi, şefkat ve birbirini önemsemenin bir sonucu olarak başlatılan psişik bağlantıların örnekleridir. Birini düşündüğünde bazen bu zihinsel enerji çok uzaklara gönderilebilir ve bazen fiziksel gerçekliğinde bile kendini gösterebilir. İnsan zihni güçlü bir şeydir ve uzay zaman sürekliliği ile sınırlı değildir. Zihnimizin sahip olduğu ve farkında olmadığımız bazı güçleri bize kilometrelerce uzaktaki insanlar bizimle aynı odadaymış gibi hissettirebilir. Bunun olmasının nedeni beyninin onunkiyle bağlantı kurması ve diğer kişinin ne düşündüğüne dair bir sinyal göndermesidir. Ona psişik olarak bağlısın. Bu yüzden ona sık sık düşünceler göndereceksin ve o bu düşünceleri alabilecek. Kısacası zihninde oluşan düşünceleri birbirinize gönderirsiniz. Onu görebilir veya en azından zihninde canlandırabilirsin. Bu sadece bir önsezi ya da sadece bir his değil. Örneğin uyumadan önce birini düşünürsen o da seni düşünüyor olacaktır. Birbirinize sandığınızdan daha derin bir düzeyde bağlısınız. Psişik bağlantılar çeşitli faktörlerden etkilenir. Arkadaşlık ve sevginin ötesine geçer. Bunun fiziksel gerçeklikle hiçbir ilgisi yoktur. Başka bir kişi hakkındaki duyguların, düşüncelerin ve niyetlerinle ilgilidir. Normal bir şekilde iletişim kurmuyorsun. Ancak zihinlerinizin farklı bir iletişim türü var. Güçlü bir bağlantınız var. Biriyle psişik bir bağ hissediyorsan ikiniz de manevi düzeyde bağlısınız demektir. Zamanla oluşan güçlü ve samimi bir bağınız var. Bu sadece senin duyguların olmayabilir. Fizyolojik olarak konuşursak güçlü bağlantıları olan insanlar sevdikleri ve değer verdikleri kişilerin varlığını hissedebilirler. Bunun olmasının nedeni zaman ve mekanı aşan güçlü bir bağ sahip olmalarıdır. Bu nedenle birbirlerinden kilometrelerce uzakta olsalar bile genellikle birbirleriyle aynı odadaymış gibi hissederler. Pek çok insan psişik bağlantıların kendiliğinden olduğuna ve herkesin başına gelebileceğine inanır. Ancak fiziksel olarak tezahür etmesi için seninle diğer kişi arasında daha güçlü bir şey olması gerekir. İster aşk, ister derin bir dostluk olsun. Psişik bağlantının gerçekleşmesi için altta yatan bir bağ olmalıdır. Birbirinizle iletişim kurmak için ortak bir niyeti paylaşıyorsunuz. Mesela sen onu düşündüğünde o da seni düşünüyor olacaktır.
Enerjisini hissetme yeteneğine sahipsin. Bazı insanlar doğuştan 6. hisse sahiptir. Bu his diğer insanların enerjisini hissetmesini sağlar. Ruhsal düzeyde uyumlu oldukları için enerjilerini hissetme yeteneğine sahipler. Ancak bu özel yeteneğe sahipsen o zaman o senden kilometrelerce uzaktayken zihinlerinizin frekansını ayarlayabilirsin. Duyuların aracılığıyla çevrende olup bitenleri görebilir, duyabilir, hissedebilir ve koklayabilirsin. Gerçekten istersen etrafındaki insanların enerjisini her zaman hissedebileceksin. Bunun nedeni duyularının sana kolektif insan enerjilerine bilinçli ve bilinçaltı düzeyde erişmesini sağlamasıdır. Birisi başka biriyle güçlü bir psişik bağlantıya sahip olduğunda düşünceleri, duyguları ve niyetleri enerji dalgaları aracılığıyla aktarılabilir. Fiziksel bir varoluş düzleminde psişik bağlantılar bu şekilde oluşur. Senden ne kadar uzakta olurlarsa olsunlar, psişik bağlantı nedeniyle genellikle seninleyken ne düşündüklerini ve hissettiklerini hissedebilirsin. Başka bir katta ve hatta dünyanın öbür ucunda olsalar bile aynı odada birlikte olmaya benzer. Bu duygu birini sık sık düşündüğünde ve onu çok özlediğinde daha güçlü olabilir. İkiniz de ortak bir frekanstasınız. Zihinsel enerjinin ve zihin frekansına uyumlanmanın bir sonucu olan birinin ne düşündüğünü bilme hissini bilirsin. Psişik bağlantının sadece senden kilometrelerce uzaktayken insanları düşünmekle ilgili olmadığını anlaman önemlidir. Psişik bağlantılar ilgili her iki taraf için de düşünce düzeyinde gerçekleşir. Sevdiklerimize veya değer verdiklerimize sadece fiziksel olarak bağlı değiliz. Ayrıca zihinsel ve duygusal olarak da birbirimize bağlıyız. Bu yüzden bilinçaltımızda duygularımız, düşüncelerimiz ve niyetlerimiz birbirini etkiler. Bunun nedeni zihninin düşünceler ve enerji dalgaları göndermesi ve onların zihninin aynı olanları almasıdır. Yani aranızda uzay zamanın ötesine geçen söylenmemiş bir bağlantı var. Bu, onunla düşünceler yoluyla iletişim kurma niyetinle ilgilidir. Seni özlüyor. Bazen senden kilometrelerce uzakta olan birine bağlı olma hissi, o kişinin onu özlediğini bilmesini sağlamanın bir yolu olabilir. Bu sadece aşk ya da arkadaşlıkla ilgili olmayabilir. Bazı uzmanlara göre birini özlemek, insanlara fiziksel olarak birbirlerine yakın olduklarını hissettirebilir. İster ebeveyn, arkadaş veya eş olun, ikiniz arasındaki güçlü sevgi duygusu görünmez bir bağ yaratacaktır. Psişik bağlantılar, insanlar birbirini özlediğinde ve kalpleri diğer kişinin varlığını özlediğinde gerçekleşir. Kaçırılan bu bağlantı ince olabilir ama duygusal düzeyde çok güçlüdür. Güçlü psişik bağlantı, insanlar birbirleriyle yeniden bağlantı kurması için gerçek bir arzu duyduklarında gerçekleşir.
Benzer kişilikler ve duygular nedeniyle doğal olarak bağlısınız. Bazen tanıdığın biriyle psişik bir bağ hissetmekten kendini alamazsın. Bu bir arkadaş, bir meslektaş, partnerin ve hatta bir komşu olabilir. Bununla birlikte çoğu zaman benzer kişiliklere ve duygulara sahip iki kişiden kaynaklanır. En derin düşüncelerini ve duygularını paylaşmaktan oluşan aynı derin duygusal bağları paylaşırlar. Ortak ilgi alanları ve değerler nedeniyle doğal olarak bağlısınız. Bu da onun seni diğerlerinden daha sık düşünmesine neden olur. Psişik bağlantıların saf zihinsel enerji ve ruhsal varoluş düzlemleriyle ilgili olduğunu düşünebilirsin. Ancak bu tamamen doğru değildir. Psişik bağlantılar fiziksel dünyada bağlantı kurma şeklimiz nedeniyle gerçekleşir. Birini düşündüğünde onun da aynı düşünceye kapılması doğaldır. Tıpkı psişik okuma gibi her şey birbirinin frekansını ayarlamakla ilgili. İkiniz de düşüncelerinizi yolladığınızda ve o da aynı düşünceleri aldığında işte o zaman psişik bir bağlantı oluşmaya başlar. Seninle benzer kişiliklere ve duygulara sahip insanlarla güçlü bir psişik bağlantın olacak. Kilometrelerce uzakta olsan bile birinin seni düşündüğünü ve seni önemsediğini bilmek harika bir duygu. Ortak bir amacınız var. Biriyle güçlü bir psişik bağlantın olduğunda ikinizin birbirinizle psişik düzeyde iletişim kurmak isteme ihtimaliniz vardır. Ortak niyetiniz genellikle düşünceleriniz ve rüyalarınız gibi fiziksel bir şekilde kendini gösterir. Tıpkı normalde bir telefon veya internet aracılığıyla biriyle iletişim kurmak istediğinde olduğu gibi bu enerjik düzeyde aynıdır. Aslında araştırmalar fiziksel mesafenin telepatik iletişimin yoğunluğunu etkilemediğini bulmuştur. Sadece birbirinizi düşünmeli ve niyetlerinizin aynı olduğundan emin olmalısınız. Örneğin ikinizin de birbirinizle konuşmak istediğinizi varsayalım. Biriniz diğerini düşündüğünde genellikle aynı şeyi hayal eder. Bunun sadece senin hayal gücün olduğunu düşünebilirsin. Ancak sık sık oluyorsa kesinlikle tesadüf değildir. Psişik bağlantılar o kadar güçlüdür ki bir kişi tek kelime etmeden düşüncelerini ve duygularını uzun bir mesafeye gönderebilir. Düşüncelerin ve duyguların senkronizedir ve ikinizin de iletişim kurma niyeti aynıdır. Doğal olarak birbirinize ilgi duyuyorsunuz. Bazı insanlar psişik bağlantıların saf zihinsel enerji ve varoluşun ruhsal düzlemleri ile ilgili olduğuna inanır. Bu mutlaka böyle değildir. Manevi bir bağlantınız olmadan da bu tür bağlantılara sahip olabilirsiniz. Tamamen zihninize veya ruhsal enerjinize dayalı bir bağlantı yerine gerçek bir psişik bağlantı yaratan şey birbirinize olan doğal çekiciliğinizdir. Buna inanmanın zor olduğunu biliyorum ama doğru. Bunun nedeni temel inanç sistemlerinizin yanı sıra aynı yaşam amaçlarını ve değerleri paylaşmanızdır.
Birbirinizin hayatını tamamlayan ortak ilgi alanlarınız ve hobileriniz de var. Belki ikiniz de benzer düşünce ve değerlere sahip ruhani insanlarsınız. Bu da doğal olarak birbirinizi sık sık düşündüğünüz anlamına gelir. Bu çekim bilinçaltı bir duygu olabilir. Biriyle derin bir duygusal bağın olduğunda bilinçaltının onunkiyle bağlantı kurması çok olasıdır. Vücudun ona çekim titreşimleri göndermeye başlayacak ve o da sana aynı şeyi yapacak. Birine doğal olarak ilgi duyduğunda zihninin ve vücudunun ona doğru çekilmesi kolaydır. Bunun nedeni o kişiye fiziksel, duygusal ve ruhsal düzeyde uyum içinde olmandır. Bu yüzden aslında orada olmasa bile onun varlığını hissedebilirsin. Kaderinin bir parçası olması gerekiyor ve ruhun bunu zaten biliyor. Hayatımızda ne yapacağımızı ve nereye gideceğimizi seçebilmemiz için özgür irademiz olduğunu biliyorum. Ancak yine de kontrol edemediğimiz şeyler var. Özellikle de doğal olarak çekim duyduğumuz insanlar ve yerler söz konusu olduğunda. Psişik bağlantılar ruhun ve onun ruhunun birlikte olması gerektiği için gerçekleşir. Buna kader diyebilirsin ama sonuç genellikle aynıdır. Çünkü psişik bir bağlantı ruhunun arzusunun tezahürüdür. İki insan aynı yaşam amacına sahip oldukları için bir araya geldiklerinde her iki taraf da bundan enerji aldığını hisseder. Bu aynı kader nedeniyle ruhunun onunkine doğru çekildiğini hissetmen ve ruhsal düzeyde er ya da geç birbirlerini tanımaları olabilir ve onun varlığını kilometrelerce öteden hissedebiliyor olman, onun kaderinin bir parçası olması anlamına gelebilir. Sadece gerçek olmasını istiyorsun. Birinin varlığını kilometrelerce öteden hissetmeyi bu kadar çok istiyorsan, o zaman onu bir şekilde hissetme şansın yüksektir. Daha önce de belirttiğim gibi, düşünceler ve duygular defalarca tekrarlandığında zihninde daha katı hale gelirler ve sonunda kendilerini varoluşun fiziksel planında tezahür ettirebilirler. Birinin varlığını, enerjisini hissetmenin ötesine geçen bir şekilde hissetmek istiyorsan bunu ezbere bilmelisin. Buna gerçekten inan ve sonra harekete geç. Onun yanında olduğu gerçeğini gerçekten oluşturmak için tüm zihinsel gücünü kullan. Kolay olduğunu söylemiyorum ama bir şeyi yeterince çok istiyorsan ve kararlıysan o zaman kesinlikle gerçekleşecektir. Birinin varlığını uzaktan hissetmek çok yaygın bir psişik olgudur. Birçok insan bunu hayatlarının bir noktasında farkında bile olmadan yaşayacaktır. Sinir bozucu olabilir. Çünkü yakında başka birinin olduğunun farkındasın ama kim olduğunu bulamıyorsun. Bunun neden başına geldiğine dair soruna bir cevap bulamaman bile seni çıldırtabilir. Birinin varlığını hissetmek veya onu kilometrelerce öteden düşünmek konusunda kesinlikle yalnız değilsin. Cevapları bulmak söz konusu olduğunda sezgin en güçlü aracındır. Zamanla kendini eğitmen, bedeninin ve zihninin sana söylediklerini gerçekten dinlemen gerekir.